Kızlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Gördüğünüz üzere ben çocuk odasındaydım. Buraları topladım, süpürdüm. Her taraf dün slime olmuş. <laughs> Onları güzelce bir aşağı aldım, kazıdım. Derken şimdi diyeceksiniz nereden kazıdın? Şeylerden siz söyleyin. Halılardan filan. Evinin yatağına hep yapışmış. Onları kazıdım işte. Orayı süpürdüm, ettim. Buraları topladım. Şöyle güzelce bir göstereyim size. Yani odayı yine tertemiz bir hale getirdim ama çok şükür slime'lardan kurtulduk ya, o en önemlisi. Çünkü ben hani yine de evine güveniyorum. Artık biliyor slime ağzına alınmayacağını. Ama yine de çocuktur yani sonuçta pek de şey yapamıyorum hani. Her neyse kızlar, ben dün gece vlogu kapattıktan sonra koltuğun örtülerini serdim. Ben dün 12.30 ya da 1'di işim bitti. Oturma odasını topladım. Ondan sonra bulaşıkları yıkadım. Şeyi serdim. Koltuk yüzlerini serdim. Sonra zaten Evin uyandı. Evine süt içirip sonra yattım kızlar. Aynen, şimdi de yağmur yağmadan koltuk yüzlerini şey yapacağım. Siz söyleyin. Balkondan alıp ondan sonra da onları takayım gelmeden. Şimdi çocuklar öyle oturmuş, üstüne battaniye serdim ama onların yüzlerini geçireyim. Ve işim biter o zaman, evet. Aynen. Bugün de zaten biliyorsunuz iftara davetliyim arkadaşıma. Oraya gideceğiz kızlar. Bizi arkadaşım davet etti. Hep beraber oradayız bugün de. Dünden kalan çorbam var, yemeklerim var. Öğlen onları ısıtacağım çocuklara, onları yedireceğim. Halit de şu an çalışıyor. Ondan sonra oradan gelip Sinekli'ye gidecek. Oradan da gelip bizim hediye bakmamız lazım. Çünkü yarın doğum gününe gideceğiz kızlar. Yani bugün de bayağı bir işimiz var aslında. Ya da Halit gelirse, uyursa böyle bir saatliğine falan ben gider hemen bakar gelirim. Bir hediyedir, bir şeydir bulmam lazım artık. Yarın doğum günü var. Son günü niye bıraktım onu da anlamadım. Ama ben bir haftadır doğru dürüst bir şey de yapmıyorum. Yani Salzburg'a bile gitmedim bir haftadır. Hep evdeydim. Hep evin işine uğraştım ettim. Hiç vaktim olmadı. Neyse kızlar, ben şimdi gideyim bir balkondan, İnşallah kurumuştur, hep beraber bakalım.
Kızlar ben şimdi kılıfların hepsini geçirdim. Tertemiz yıkadım. Sadece şurada bir küçük bir leke kalmış. Onu da çıkardım. Tek yıkamadığım yerler burası kaldı. Ama burası monta olduktan sonra, abmonteni yaptıktan sonra yıkanılabilir. Tamam annem tamam. Evin oradan in aşağı. Öyle işte kızlar, bunu da bitirdim çok şükür. Bugün gelip alacaklar. Temiz bir şekilde vereyim. Şurada birkaç leke var. Görüyorsanız onları da hemen bir sileyim. Sonra temiz oldu çok şükür. Bunu da hallettim. Böyle ilk yıkanınca şu küçük küçük lekeler oluyor üstünde, böyle çizgiler ama onlar geçiyor. Evin in aşağı, gel buraya annem. Balkona çıkıyor evin de. Böyle kızlar.
Anne bak. Anne.
Arkadaşlar şu an koltuğu alacaklar. Ve biz de halı falan çektik. Buraları temizleyeceğim. Şimdi bir koltuğu montalayacağız ve vereceğiz inşallah. Kızlar koltuklar gitti şimdi. Duvarı da verdik. Şimdi ben burayı güzelce bir süpüreyim. Ondan sonra zaten hediye bakmaya gitmemiz lazım. Dersinden hemen güzelce süpüreyim, sileyim. Evin çıkma oraya, çıkma. Allah'ım yarabbim. Bakın. Bizim küçük odadaki şeyi getirdim buraya. Koltuğu Halit'le birlikte. Yani 4-5 hafta şu teknenin üstünde bir de çocuklarınkini buraya getirdik. Halı kaldı elimde. Zaten sırf halım var. Ama bu halıyı yıkayacağım, kelleye koyacağım. Çünkü çocukların odasına sererim. Dolapla perdede sonra bir gün inşallah onu da vereceğim kızlar. Yani son durum bu. Biz şimdi çıkıyoruz evden. Çünkü iftara davetli saat 4'e geliyor. Bir de üstüne hediye almaya gitmemiz lazım. Kızlar biz şimdi Action'a geldik ama bu kez şeydeki Action'a geldik. Arena'daki. Aha yanlış geldik.
Tamam mı anne?
Tamam anneciğim.
Ay, bak.
Adamlar şunları alıyor. Üstüne bir şey koyuyor. Şunu alıyor mesela, şunun üstüne yapıştırıyor. Çok güzel deko oluyor. Biz yapınca olmuyor.
Bakalım neler varmış. Sarede bundan yapar mıyız anne? Party.
Şunlar çok güzel duruyor.
Yeah.
Boğa acayip güzel kokuyor. Boğa.
Neden? Anne bak bir taşa çanta. Bak.
Evet aşkım gördüm. Çok güzel annem. Bravo.
Ama gerek yok. Zaten çanta var.
Ay bu ne böyle iyi.
Ne?
<coughs>
Anne bu da ne?
Bırak annem bırak, lazım değil. Şu mumlar da çok hoş ya.
Wow, anne şundan aldım. Anne bak.
Hı?
Mum.
Ama bu rengi güzel olmaz aşkım. Git yerine koy.
Anne.
Annem.
Pink mi? Bak domatesli alabilirsin.
Anne.
Annem buldunuz mu?
Bir sana. Bir sana.
Evet ben bunu istiyorum. Ben de pembe.
Tamam. Sen hangisini aşkım? Al bir tane. Bir tane şah, Hiroşa.
Yine harba gideceğiz. Havalanacağız.
Gözü koklu.
Aa, Amara Diyan da var, doğru. Bir tane fazla kim aldıysa versin lan.
Aa, Era ama Era.
Evet yemekte burada file var. Burada makarna. Ezogelin değil mi? Ezogelin çorbası.
Evet mesela.
Ve Ofenkartoffel.
Anne açmıyor ama açarsak daha olur şimdi.
Kızlar ve şimdi arkadaşıma geldik ve sizi gösterdim. Sofrayı muhteşemdi.
Abi.
Çok güzel dekor yapmış. Ve yemekler de çok lezzetli duruyor.
Hey anne bak.
Evet hadi oynayın. Kızlar şimdi odada oynuyor. Biz de iftara herhalde bir yarım saat kaldı.
Tamam. Ben de yemek çok.
O kadar bile yok.
Ama bir daha şöyle görecek yok mu ya?
Üstü frambuaz mı ne bu?
Himbeere.
Şimdi bana şey lazım. Reza 200.
Evet bu da tatlımız.
Eray ne yapıyor?
Neliydi bu?
Von Wafel und Himbeere.
Çünkü bana ekran uzak kalıyor.
İçindeki şey krem şanti mi?
Anlıyor musun demek istediğimi? Duvara asarsan kaldır.
Frischkäse und Schlag.
Türkçesinin ismi ne?
Ayağı böyle ben şöyle oynuyorum.
Yok yok, allgemein Torte'nin ismi.
Şöyle
Şöyle bir frambuazlı bir pasta.
Bu kapanmış bu arada.
OLED mi? OLED alacaksın, Samsung'dan alacaksan OLED alacaksın, Samsung'dan alacaksan Neo Q3 alacaksın.
Şıklı biraz.
İnşallah tadı iyidir.
İyidir iyidir.
OLED değil o.
Bir evinde her yeri süpürdü maşallah. Bir de vallahi keşke.
Keşke gerçek süpürsem ama. Ne matrak olur.
Bir de elini bak ne tutuyor şazıyor bitti bitti. Baba yerin altını.
Kurban olurum ya.
Bu daha güzel ya, kötü değil.
Ne yapıyorsun sen meleğim?
Teyze iş yapıyor, değil mi?
Masanın altını mı süpürüyorsun? He.
OLED yaz bakayım.
Aferin sana aşkım. Bir de
Gavurlar yiyor.
Gavurların pidesi ne yiyorlar böyle şekilli böyle.
Hasan'cığım çocuğuma vuruyorsun.
Tuzlu falan oluyor.
Çocuğu çek.
<laughs> çocuğu çek.
Ya tuzlu git bana şey.
Yok lan böyle hani halka şeklinde böyle şöyle şöyle yapılmış yani.
Fritz.
Evet he.
Desene Hofer'den aldım mesela.
Evet.
Aferin.
Böyle gökyüzü hangi renk?
Ama kırmızının tersi. Kırmızının tersi. Kırmızı.
Gökyüzü hangi renk?
Kırmızının tersi.
Mavi. Mavi.
He, onun İngilizcesine böyle şarkı türü deyince.
Blue.
O temiz mi?
Blue
Blue Moon.
Tamam.
yok, bir tane bir harf daha ekleyeceksin blue'ya.
Bir tane
Arkasına, en arkasına.
Söyleme Halit, duyuyor seni.
Geç ya, blues ya. Ha.
Oo.
O en büyük şey yapan hayvanı.
Balığın büyüğü. Yılan. Anakonda.
Evet.
Ama söylediler.
Ama siz de
Yaptık dedik.
Ama Japon araba markası.
Japonların araba markası böyle pis küçük bir tane yapıyorlar hani böyle.
çocuğuma vuruyorsun Hasan.
Çok iğrenç evet. Toyota, Mitsubishi. Devam devam devam.
Yok öbürü.
Evet Mitsubishi'nin tersi.
So arkası böyle aynı harfle bitiyor, ile biten.
Ya onu söyledi.
Ama kendi Mitsubishi dedi ama.
Başka söyle baş.
Ama Halit sen her şeyi söylüyorsun. Suzi Suzi Suzi
Halit alttan
Geç.
diyorsun ya.
evet.
Çabuk.
Bitti.
Ha, Almanya'da alışverişe gidiyor.
Bitti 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 bitti.
Neresi? Gel.
Aa, bitti.
<laughs>
Şey kelimeyi söyledin sen.
Orayı da geç. Geç geç, bunu da geç.
Ich muss es auch
Ben değil mi?
Neydi?
für YouTube.
Anwältin dedi.
Ha böyle yuvarlak çikolatalı toplar yeriz hani böyle.
Oğlum bu. Maltesers.
Yok harfleri harfler evet.
M&M's.
Tamam.
Ich versuch's
Oğlum.
Amerika hangi ülkeyi seviyor? Dünyanın ikinci ekonomisi.
Oradan destek çık bana.
Çin, Çin, Çin.
He, Almanca he.
China.
Hayır.
Tamam, yumurtayı neye kırıyorsun?
Iceland.
Hayır yanlış.
Ya tamam bir dakika sus.
Geçtim.
İspanya'nın sonundaki ülke.
Ronaldo. Ne? Ronaldo.
İspanya'nın sonundaki ülke.
Portugal, Portugal.
Evet.
O stres yapmayın.
Halit, Halit sen önde durma.
Halit daha önce ne dedi? Robau'dan sonra hangi meslek grubu geliyor direkt?
Architect.
Hayır,
Yok.
Arkada duruyordu ya
architekten sonra
Bauleiter, Bauleiter.
gözükmüyor.
Hayır.
hayır, sen dedim ben
Böyle diz eden var ya, diz ediyor böyle.
Lan yapan.
Diz ediyor.
çalıştım dedim.
Elektrik, elektrik.
Aynen.
Evet.
Lan yapan.
Der soktu immer o eski.
Ha, İtalya'nın başkenti.
Bir de bana diyor.
Rome.
Evet.
Aa, bunu da bildim. Vallahi bunu da bildim.
Ya bunu da yazdı, bunu da yazdı.
Hayır sen söyledin, duydum ben seni.
Neyi?
Ich hab dich gesehen, ich hab dich aufgenommen.
Neyi?
Ich hab dein Mundmimik
Vallahi söyle.
Tamam bir dakika bakın.
aufgenommen.
Vallahi söyle.
Kina Panne'yi doğru yaptık
Var.
Saymıyor.
saydı, saymıyor ama Rom'u bildi, onu saymadı. Ona altına ekmedi.
Hayır onu da bilmedi.
Doğru değil çünkü tek Çiğ.
Arkadaşlar şu an saat 10 oldu tam. Ve biz artık eve gidiyoruz. Çünkü yarın da doğum gününe gideceğiz. Yarın görüşürüz o zaman kızlar. Şimdi eve geldik ve size Action'dan aldıklarımı göstereceğim. Bunu doğum günü için aldım. Şöyle dinozorya yolu var falan işte. Dinozorya arabası falan var. Bu pilli. Bir tane bundan aldık. Sonra çocuklara şu şekerden aldık bir tane. Bir tane de misafirlikte verdik. Şöyle iki tane Red Bull var. Hofer'e uğra dedim. Domates aldım. Bunlar düştüydü. Şu da düştüydü. Üzüm.
Ondan sonra bir tane daha Red Bull var. Başka ne var? Action'dan şöyle iki tane şapka aldık çocuklara. Bu da düştüydü 70 sente. Bunlar Aldi'de, Hofer'de. Ondan sonra şöyle yüz boyama şeyi vardı. Bundan aldım. Sonra çocuklara şöyle terlik aldık Paw Patrol. Yazın giysinler diye evin önünde falan. Bir Eslina'ya bir de Esile. Bunlar 2.99'du.
Kapıyı kapatsana güneşi.
Ondan sonra şu temizlik şeyinden aldım bir tane. Bunu deneyeceğim. Şöyle yumurta aldılar 3 tane. Bir tane deo var. Şu yumurtadan aldılar. Bunu böyle boyamak için. Osta ayağı boyamak için. Evet. Şöyle bir tane. Bir tane çöp laylamı var. Şöyle iki tane elbise aldım. Bunlar 3 euroydu. Bir Eslina'ya bir de Esile'ye. Action'da. 3.99'du. Sonra bir paket çocuklara çorap. Bir tane silikon aldık Halit'e. Şöyle ikili küçük çöp poşeti var. Şöyle bir tane daha bardak aldık. Ve bir tane daha şöyle ostaya var. Başka ne var? Bir tane de şöyle su şişesi var. Bunu da evine istedi. Bir tane de iceberg salat var. Yani bu kadar alışverişimiz kızlar. Kızlar herkese ertesi günden merhaba. Ben çocuklara şimdi biraz kahvaltı yaptırdım. Ve evi toplamaya geçtim. Ondan önce de çamaşırları yıkadım. Renkleri yıkadım. Evin gel. Bunları şimdi serdim kızlar çünkü havaya bakın. Bugün gerçekten güneşli. Yani çok sıcak değil ama soğuk da değil kızlar. Dün gece Evin maalesef iki kere kustu ve sabah da kustu ama şu anda iyi maşallah. Hep böyle slime kustu, niye bilmiyorum. Ama bakalım durum çok kötü olursa şey yapacağım, size söyleyin. Doğum gününe sadece Esile Eslina'ya yollayacağım. Ben evinden kalırım. Çünkü gerçekten hastaysa da başka çocukları hasta etmek istemiyorum. Öyle kızlar, çamaşırları serdim. Büyük bir kısmı da çamaşırların dün kusmaktan çıktı. Evinin kustuğu çamaşırlar daha çoktu içinde. Her neyse işte öyle kızlar. Hava güneşli, çamaşırlarımı serdim, evimi topluyorum. Ondan sonra görüşürüz. Kızlar ben burada videoyu kapatıyorum. Doğum gününe gidersek yeni bir vlog başlatacağım. Şu bulutların güzelliğine bakın çocuklar. Şimdi burada dışarıda oynuyor. Halit de uyuyor.
Anne,
Saat şu an 11.30'a geldi.
O biraz daha uyusun.
Pastam nerede?
Ondan sonra bakalım artık.
Pastam, pastam. Sen pastanı bitirdin mi abla?
Evinin durumu şu anlık iyi. Sonra gider miyiz bilmiyorum ama gidersek yeni bir vlog başlatırım.
Seni göstereyim, Zeynep.
Yoksa bu çok uzun olacak. O yüzden bu biraz kısa kalsın.
Tamam. Zeynep. Ne?
İnşallah gidersek vlog başlatacağım.
Ne
Ve güzel bir vlogla karşınızda olurum.
Benim adım
O zaman bu videoyu like atıp beğenirseniz çok mutlu olurum.
Anka. Anka. Benim adım ne Anka?
Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız da çok mutlu olurum.
Benim adım da Anka. Oh, Anka.
Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Pasta mı? Bu da. Soletti pastası.